Merhaba arkadaşlar. Aa, çok güzel söylüyorum. Merhaba arkadaşlar. Aha pasta kalmış. Yiyeyim bari. Aha yedim. Merhaba arkadaşlar. Burak'la kaldığımız yerden devam ediyoruz da.
Ya bir beş dakika falan oynadık biz.
beş dakikadan da az. Kanka clay buldum.
Ne?
Clay.
Ha onları al.
Yok clay değilmiş. Taşmış. Aha kömür buldum. Kömür buldum.
Onu da al.
Onu alayım mı?
Al ya.
Alayım.
Hı! Patladı.
Diamond setimiz var zaten. Ne olacak kanka?
Yani. <laughs> Tek atmak buna denir. İneği tekte öldürdüm ya.
Kanka şu an.
Herobrine'im artık ben. Hero, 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 Hero. La Enderman. Kaçma la. Bir de cüllüksün zaten.
<laughs>
Ü, ü. Aha. Öldü ama hala.
Aa ölüyorum ölüyorum öleceğim öleceğim ha. Zıpla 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 kaç kaç zıpla. Kanka ölüyorum ben. Kanka diamond set gitti.
Şamaz yaparız.
Bir dakika azıcık diamond setim kaldı herhalde, bir dakika. Hemen gidip bakmam lazım. Sen o lavın...
Şu an ben yeni yerler keşfettim orada.
Sen kanka sen niye o lavı koydun ki oraya?
İnek öldürüyorum. Yok etmek için.
Neyleri Allah aşkına söyle.
İşte gereksiz eşyaları falan.
O zaman ben de şu diamond pantolonu yok edeyim.
Oo güzeller buldum ha.
Kuralları atmayayım.
Uf var ya o kadar yavaş gidiyorum ki.
Nereye gidiyorsun?
Eve geliyorum.
Nereden?
İşte birkaç bir şey öldürdüm geldim. dokuz tane et toplamışım ya. Az değil mi?
Çık. Çık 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 çık. Kanka diamond set yap bana, koş.
Abi yani ben burada diamond setçi miyim? Clay buldum uzaktan.
Hadi koş.
Ben şu an clay kazıyorum abi.
Clay'ine senin Burak başlatma. Hadi.
Abi biliyorsun yapmayı.
Kanka diamondlar nerede onu söyle bari.
E yani senin açtığın chest var ya.
Ha onda mı, tamam. Tersten açtım chest'i.
Arkadaşlar bence şu kakaolardan yapın, çok faydalı bir şey. Bir tane alıyorsunuz size, hayır, e, bir tane kazı, e, bir tane dikiyorsunuz, iki üç tane alıyorsunuz. Çok güzel bir şey bence.
Kanka bir bana baksana.
Neden?
Bak neredeyim.
Geliyorum bir dakika. Kanka stick yapacağım.
Ama eşya yok. İlk ağaçların dibine yapmışım ya.
Neredesin?
Bak bak.
Neredesin?
<laughs> Şu an seni rahatça görüyorum.
Oğlum. Neredesin?
Şu an sen şeye çıkıyorsun. <laughs> Evin tepesine. Çıkıyor, çıkmıyor şu an.
Ha gördüm şurada.
<laughs>
Kanka niye bak dedin, geliyorum yanına.
Gel gel.
Neye bakayım?
Hiç manzara süper. Burası Minecraft.
Kanka olduğun yerde dur, bir manzarayı izleyelim.
Tamam bak ben bu taraftan izliyorum. Şöyle ağaçların mis kokularını falan alıyorum.
<laughs> Çok güzel olur ya.
Allah'ım ya.
Ama ne kadar tatlı biliyor musun?
Lütfen ölme. Oh ölmedim. Allah. Ya ne bileyim bundan sonra Survivor mı oynasak?
Kanka hani atlanmazdı buradan bak.
Gel gel.
Şu an köşelerdeyim.
Kırdın değil mi?
Hayır.
Atladığında kaç canın gitti?
Kendimi öldürmek istiyorum da sizin senin şu evine gideyim, şuradan atlayayım ben. En iyisi öyle. Hop şöyle. Biraz tarzancılık yapalım abi. Şöyle atla şuraya geç. Burada şöyle o. Oba. İlerleyelim, ben şu iki yataklı eve gidiyorum.
Tamam.
Yatıyorum ben.
Ben
Dur elime kılıcı alayım öyle. Ya da elime diamond mı alayım öyle. Yok elime şunu alayım. Yok la elime diamond alayım. Tamam yatıyorum.
Bir de ben yaptım. Neyse hadi bak yapmıyorum. Gündüz oldu şu an.
<laughs> Yok bilmiyorum. Bas gazı bas.
Bu arada sen video çekiyor musun ya?
Ha?
Videoda mısın şu an?
Evet. Şu an on beşinci dakika. Ay beşinci dakika.
on beş o diyor.
on beş olaydı ben buradaki inekleri böyle bir vuruşta öldürürdüm. Öbürküne de vurayım. Bak öbürküne de tek vuruş.
Tamam ben
Ben Aa ben Burak ben vuracaktım. Neyse. Bu büyüyünce çiftleştiririz babasıyla, ne yapalım.
Öldüm ya.
Ee, bir dakika, videodayız şu an.
Bak ceketini çıkart anneciğim.
E, neli cips? Ne kanka, neli cips yiyelim?
Fark etmez. Ha, şu an Creeper'ım.
Sarımsaklı cips yiyelim. Lay's'in sarımsaklısını alın.
Aynen olur.
Çıkar mısınız? Çıkar mısınız? Video çekiyoruz. Çıkar mısınız?
Creeper'dan barut çıktı.
Biraz koyun öldürelim.
Tavuk o.
Neyse. Kanka iki tane tavuk öldürdüm. Ne yap yapacak bir şeyim yok. Çiftleştirirsin artık.
Hı hı hı. Öldü la.
Oha! Tavuk etinden çok şey yedim. Tamam mı? Açlığım dayanın, açlığa çok dayanılma şeyi verdi bana.
Hı hı. Ama o bazen zehirli geliyor. Beni bir kere öldürmüştü.
Tek can bırakmıyor mu?
Bırakmıyor. Çürük et gibi değil. Şu an kayboldum. Geldim eve geldim. Şu an sen, şu an sen tarladasın değil mi?
Hı hı. İnekleri çiftleştireceğim de kanka. O yüzden oha <laughs> kafasını vurdu.
Ne monster aldım, hiçbir şey çıkmıyor. Ben de balta yapayım. Ondan sonra bir ağaç keseyim bayağı bir.
Ben de koyunları bir çiftleştireceğim. Ben de koyunları çiftleştireceğim. Ay koyun diyorum ya. Koyuna takmışım ben. Hadi babanla sen çiftleş. Hadi baba sana da bir tane alayım. Sen yavrun
Abi yavru çiftleşemiyor. Büyümesi gerek.
yavru çiftleşmediği için iki üç kere vurdum ona. Babası ba ba belki biraz daha yaşasın. Kanka evde bir tane daha seed var mı? Seed seed. Seed gerekiyor.
Seed yok. Ama bende var, gel.
Oo, turplar gözümün önünde oldu. Ver.
Bir dakika.
Al sen şu, ben sana Coco Prens atayım. Ben de sen de bana seed at. Ne kadar tatlıyız ama ya. Ben Burak'a Coco Prens atıyorum. Burak da bana seed atıyor.
Koko biraz daha zor bulunuyor.
Şunla şunu çiftleşsin. Bu da öylesine baksın işte. Oha! Oha yavru çıktı. Aha. Aha aha aha.
Dur, bende de yumurta var üç tane. Haydi.
Şu an çok güzel bir duruş duruşları vardı da neyse.
Çıkmadı.
Hiçbirinden mi ya?
Üç tane kırdım. Üç tanesinden de çıkmadı maalesef. Aa dur, buzdolabında belki vardır yumurta.
Buzdolabı ne oğlum?
Ya buzdolabı yaptım.
Nasıl bakayım?
İki tane chest üst üste koydum. Al sana buzdolabı.
Var mı buzdolabında?
Oo, on bir tane var.
Anne nerede? Ben niye bu?
Hmm.
Oo, iki tane. Kanka on bir tane nerede şu an?
Abi bende.
Ver o zaman bana. Şu an ben koko şunları koyayım. Turpları koy, şöyle pişmiş etleri alayım. Turpları koyuyorum.
Attım yumurtaları yatağın dibine.
Hepsinden yani bir ihtimal çıkacak hepsinin birinden değil mi yani?
Şu an abi ben skin editörde bir şey yapıyorum. Ya öf.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Abi şu skin'i yapmaya çalışıyorum ya.
Kanka
Neyse başladım ben. Kapıları da kapatalım. Bir diamond alalım.
şu an attıklarımın hiçbirinden çıkmadı.
Belki şanslısın. Hadi ya, bir tane bile mi çıkmaz artık?
Aha çıktı.
Aha.
Çıkmadı. Şu an kaç tane?
İyi ya, bir tane.
Üç tane yavrumuz. Üç tane de büyüğümüz mü var? Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle mi? Aynen öyle. Ay aynen mi öyle?
<coughs>
Çok yeşil. Çok yeşil.
Hep beraber.
Kanka altınlardan ne yapacağım biliyor musun? Sarı lacivert olmam için ne yapacağım biliyor musun altınlardan?
Set.
Altınlardan ayakkabı yapacağım.
Kanka kaç dakika olmuş?
on bir dakika.
İstiyorsan bitir, başka bir yere geçelim.
Olur. Hop. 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 Sarı lacivert oldum, ne kadar tatlıyım.
Bu sefer rastgele bir tane ağaçlı survival açarız.
Merhaba, eh, merhaba diyorum. Bugünlük eh, bu kadar videoydu değil, bu kadar video değildi arkadaşlar. Eh, başka bir map'te sizinle görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.